Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Tekrar eden tarih değil, her zaman hatalardır. Terra ve Thodex olaylarının aslında öncü sinyalleri gelmişti. Yatırımcıların geçmişte yaşanan olaylardan ders çıkararak benzer mağduriyetleri yaşamaması mümkündü. Peki geçmişte bu tarz olaylarda ne gibi öncü sinyaller gelmişti? Gelin hep birlikte Terra Luna olayının öncü sinyallerine bakalım. Büsbütün bir ekosistemin yıkıldığına hep birlikte şahit olduk. 40 milyar dolardan fazla kayıp yaşandı. Detaylı etkilerini de sayarsak bu rakam 100 milyarca dolarlara ulaşıyor. Nitekim Terra iflasının ardından kripto para piyasaları 1 trilyon doların altında bir değere düştü. Celsius, 3AC ve diğerlerinin iflasları gibi şeyleri bunlara örnek verebilirim. Fakat Terra olayında da öncü sinyaller vardı. Örneğin dolara %20 gibi uçuk faiz veren Anchor Protokol henüz Terra iflas etmeden önce bu sistemin yıkılacağı ve yatırımcıların mağdur olacağı bazı topluluk liderleri tarafından dillendirilmeye başlanmıştı. 2022 Mart ayında Terra kurucusu tüm bu uyarılara ve eleştirilere katıldığı bir röportajda şu yanıtları vermişti. Büyüyen ekonomilerin para birimlerinin olgun, istikrarlı ekonomikilerinden daha yüksek faiz oranları sunması aslında çok normal. Bence bu Terra ekosisteminin neye benzeyeceği ve para politikası konusundaki tezini de belirleyecek. Dolara tüm dünya %1 ile %5 arasında faiz verirken Terra %21 veriyordu ve Do Kwon bunun mantıklı olduğunu savunuyordu. Sonra ne oldu? Anchor Protokol o süreçte bunun sürdürülebilir olmadığını gördüklerini ancak Kwon'un kendilerine baskı yaptığını açıkladı. Yani sistem o günlerde adeta bir Ponzi gibi çalışmıştı. En az 2 ay önce Terra'nın sürdürülebilir bir yapıya sahip olmadığı söylenmişti. Peki Terra iflasıyla Anchor Protokol faizinin ne alakası vardı? Luna ve USD aynı platformun iki kripto parasıdır. İnsanlar USD almak için Luna verir ve sonrasında örneğin 1 USD iade ederek 1 dolar değerinde Luna alır. Sistem Luna ve USD'nin sonsuz bir taleple büyümesi varsayımı üzerine inşa edilmiştir. USD ve Luna talebi içinde %20 faiz caziptir. Anchor protokolü bu süreci artık yönetemediği ve faizleri düşüreceği haberleri dolaşmaya başladı. Ardından Luna düştü. Sonrasında spekülatif işlemlerle Luna daha fazla aşağıya çekildi. Sonunda USD ve Luna piyasa değeri arasında bir dengesizlik oldu. USD stabil coin için teminat olarak Luna gösteriliyordu ve fakat Luna eriyordu. Sonrasında bazı büyük yatırımcılar yüklü satışlarla USDT'nin 1 dolara sahipliğini bozdu. Borsalardan 1 doların altında fiyattan USD alarak bunu takas sistemine götürüp tam 1 dolar değerinde Luna alıyorlardı. Böylece USD ve Luna bir ölüm sarmalına girdi. Sonrasında öğrenildi ki Do Kwon daha önce anonim olarak farklı bir başarısız algo stabil coin projesi kurmuştu. Bunu batırmış ve projeyle bağlantısını inkar etmişti. Peki buradan çıkarılacak dersler nelerdir? Eğer bir platform hakkında birçok insan benzer uyarılarda bulunuyorsa dikkate almamız gerekiyor. Do Kwon gibi yüksek kibir abidesi kurucuların projelerinde daha kolay hatalar olur. Bu tarz isimlerin projelerine dikkatli yaklaşmalıyız. Terra henüz iflas Etmeden birçok süre önce Do Kwon çok sayıda popüler kripto paranın çökeceğini ve bundan zevk alacağını söylemişti. Kibri kendi kucağındaki bombayı görmesine engel oldu. Dolara %20 faiz veren sistemlere şüpheyle yaklaşmak gerekiyor. Bunu SEC Başkanı her fırsatta söylüyor. Değeri değişken varlıklara bağlı stabil coinlerden uzak durmalıyız. USDT bile bazı hisse senetlerinin rezervlerinde tuttuğu için aylardır eleştiriliyor ve zorunlu olarak ABD tahvillerine dönüyor. Terra olayı olduğunda birçok uzman çıkıp bunun düzeleceğini söyledi. Ancak Luna'nın trilyonlarca arza ulaşırken değerinin sıfıra gideceğinin farkında değillerdi. Luna talebi olmadıktan sonra katrilyonlarca Luna basılsa da UST için ne fayda sağlayacaktı ki? Birçok yatırımcı Luna fiyatı 1 doların altına düştüğü için toparlanması umuduyla Luna ve UST aldı. Düşen bıçak tutulmaz. Bu piyasa kimseye bu kadar kolay para kazandırmazdı. Öyle de oldu. 1 dolardan alım yapanlar 0.01 doları gördü. O seviyeden alanlar 0.001 doları ve daha aşağıları gördü. Hatta bazıları 20 dolarlı seviyelerden itibaren korkuyu satın alıyorum diyerek iflası satın aldı aslında. Bunu yaptıkları yetmiyormuş gibi takipçilerini de teşvik ettiler. Son olarak unutmayın ki kripto para borsalarında yalnızsınız. Kimse sizin para kazanmanız için kendini parçalamaz. Bu yüzden sosyal medyadaki tüm tavsiyeleri bu minvalde değerlendirmenizde her zaman yarar var. Bu ve benzeri videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.